Hoş geldin başkanım.
Merhaba. Yolumuz. Şimdi bu evet.
Böyle bak bak. Ora kilit parkı. Buradan böyle gidiyor. Ora iniyor.
İsteği talebi doğrultusunda, mahalle sakinlerinin talebi doğrultusunda daha önce buradan köye ulaşımının 4 kilometre uzundaki yolu biz bu yeni yol açaraktan 2,5 kilometre kısalttık. Bu da toplam 2,5 kilometre yolu kısaldı.
Az daha az daha. İki.
Bu da tüm bir 400 metre bir saat kaplamayla hem bahçe hem evlere ulaşımı kısaltmış olduk. Hem ulaşım daha hızlı hem daha kolay erişilebilir bir yol açtık.
Yani burada aslında bir taşla iki kuş.
Yani
Hem
Evet, evet.
hem mesafe kısaldı,
vatandaşımızın burada harcayacağı mazotu azalttık, zamanı kısalttık.
Bir de mahsul.
Bir de mahsul düzgün bir yolda geleceği için yolda birbirine çarpma, ezilme,
bahçelere ulaşımda da.
Evet.
hoşaf olma noktasından kurtardık.
Aynen. Yatak 3 ay kalacaksa şimdi 5 ay kalacak depoda.
Burası Karahacılı mahallemizde bahçelerimize giden bir yol. Daha önce vatandaşımız burada bahçesine ulaşmak için yeni açılan bir yol burası. Daha önce 4 kilometrelik bir mesafeyi ne diyelim düzgün olmayan, işte meyvesini topladığında eve getirinceye kadar ya da ambarına ya da deposuna getirinceye kadar birbirine değmesi sonucu raf ömrü ya da depolama ömrü çok kısalıyordu. Şimdi burada yeni açtığımız yolla o 4 kilometrelik mesafeyi 1,5 kilometreye indirmiş olduk. Onun dışında yolun sati kaplama yapılarak burada araçların o ne diyelim ürünün birbirine çarpma noktasındaki durumu minimize ettik. Muhtarımın ifadesine göre daha önce depoda 3 ay dayanabilecek ürün artık 5-6 ay dayanabilecek hale gelecek.
5 ay. 5 ay garanti.
Bu yolun sayesinde birkaç şey birlikte kazanmış olduk. Hem mesafeyi kısaltıyoruz, yakıttan tasarruf ediyor köylümüz, vatandaşımız, üreticimiz.
Yakıt.
Onun dışında zamandan tasarruf ediyor. Onun dışında da ürününü kaliteli biçimde deposuna getirmesini sağlıyoruz.
Evet.
Bu sürece katkı veren başta Sayın Muhtarım, mahallesinin sorununu çok iyi tespit edip bizlere ulaştırarak o çözümü oluşturmamıza temel oluşturan. Onun dışında tabii ki Fen İşleri Müdürlüğümüz ve bağlı olduğu başkanımıza ben teşekkürlerimi sunuyorum. Uğurlu olsun.
Teşekkür.
Evet. Ne haber Ayşe?